Hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün ürünümü, elimizde şöyle bir ürün var. Bu ne diye soracaksınız. Böyle bir kutu arkadaşlar. <laughs> Bakın bunu Migros'tan aldık. Şurada bir e, çekimi gece yapıyoruz. Neden? Çünkü bu ışıklı bir cihaz. Açma kapama yeri var şurada, gözüküyor mu? Bakın. Açacağız. Şu anda ışığı yanıyor. Bakın. Ve bu ne işe yarıyor? Bunun içinden şu şekilde yazılar çıkıyor. İstediğiniz yazıyı şuraya ekleyebiliyorsunuz. Biz de onu göstermek için şu anda Teknohat yazmaya çalışacağız. Bakalım yazabileceğiz mi? Durun bir dakika. Yer kalmadı.
Bak. Yaparsın.
O o. Şöyle zorlayacağız artık. Bakın. <laughs> Şöyle oldu.
H'yi H'yi diğer şekilde koysana. Öyle H havada kalıyor.
Evet.
Şimdi şey koyunca ben takıl takılıyorum ama.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve buna demek ki kaç harfmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karakter alıyor değil mi?
Evet.
yedi karakter alabiliyor.
Yo, ben İstanbul yazabiliyordum. İstanbul. Bir dakika. sekiz karakter bu.
A harfi nereye düştü ya? Düştü bakın şimdi karanlıkta da göremiyorum.
Bak şurası şurada.
Neredesin A harfi?
Oradayım ha.
Ama bu çok güzel bir şey. E, tabii siz de böyle istediğiniz, kendi isminizi yazarsınız. Tabii çok uzun değilse, çok uzun isimler de oluyor mesela. Yani yukarı mesela Tekno yazan, bir de öyle deneyelim.
Şöyle efekt de yapabiliriz. Ya da tam altıda getiririz. Şunu da ortalatırız.
Bu arada Hakan abi yedi değil sekiz karakter.
Yukarıda beş, altta üç, sekiz karakter evet alıyor. Güzel. Şöyle arkasında bilgiler var ama karanlıkta ne kadar gözüküyor. Marka Petrix modeli yazıyor. Üretildiği yer bilmem ne. Voltajı falan filan yazıyor. Ama gerçekten e, karanlık bir ortamda çok güzel duracaktır. Hoş duracaktır yani. Güzel bir ürün. Nereden almıştık bunu? Migros'tan. Siz de bakabilirsiniz. Yani varsa Migros her yerde var zaten. Hoşunuza gittiyse alabilirsiniz. Benim gayet hoşuma gitti. Fiyat olarak neydi bu ürün? Ne kadar almıştık?
yirmi üç, yirmi dört gibi bir şeydi.
yirmi dört yirmi dörte yuvarlıyoruz herhalde. Küsuratlıymış galiba.
yirmi üç doksan dokuz olabilir, bilmiyorum.
yirmi dört diyelim yani. Onda başka e, semboller olarak bir şey var mı bunda? Sembol mü? Bak kalp var bakın. Teknohat love yapabiliriz mesela. <laughs> Beğeni işareti var mı acaba? Bak, bu kalp atıyoruz. Bakın. Hashtag. Hashtag açabiliriz. Hashtag açalım. Arkadaşlar. Hashtag Teknohat. Bakın. Başka simgemiz var mı? Et var. Hemen onu da gösterelim. Et işaretimiz. Teknohat hat hat hotmail nokta com gibi.
Hı.
Het hat. <laughs> Tekno het hat.
Hashtag Tekno, head, hat, kalp.
Başka e, sembolümüz var mı?
Sembolümüz ne?
Sembolümüz. Sembol. Ben göremiyorum. Şurada bizim diğer harflerimiz var da. Onlara bakıyorum. İnsan şöyle bir beğeni işareti de koy.
Sayılar var.
Yani şöyle el işareti oluyor ya. Like atalım diye falan filan. Onu da koysalarmış çok güzel olurdu.
Bak şey işareti var. Tabii.
He, V.
Ve İngilizce'de V.
V anlamına gelen. İşte iki isim yazabiliriz. Ali ve Ayşe gibi. En kısa isimler.
Ali and Ayşe.
Böyle simgeleri de var. Gayet hoş. İstediğiniz kombinasyonu oluşturabilirsiniz. Ve karanlıkta çok güzel duracaktır. Hatta bana aklıma şöyle bir şey geldi. Mesela unutmak istemediğiniz bir şey, yani hatırlatma mahiyetinde buna yazarsınız. Mesela sabah bir iş yapacaksın ya da alman gereken bir şey var. Onu al. Mesela buna yazacaksın. Böyle unutabilirsin onu. Böyle gece olunca açarsın. Aa, <laughs> yazı çıkar direkt. Bunu alacaktım ben unuttum falan dersin.
Kesinlikle.
Hatırlatma babında da güzel olur. Ya da yani değişik şeyler yapılabilir bununla. Aç kapa. Aç kapa. Açıyoruz, kapatıyoruz. Gayet de sağlam çıktı <laughs> şu ana kadar. Deniyorum, <laughs> bozulacak mı diye bakıyorum.
Olsun.
Vuralım bakalım. Plastik malzemesi. Şimdi çekicimizi getirin arkadaşlar. Kıralım şunun içinde ne var bakalım. Şaka yaptım. <laughs> Biz kırmıyoruz. <laughs> Biz kıyamıyoruz.
<laughs>
İçimiz gider yani buna. O kadar para verdikten sonra.
Yani.
Güzel bir şey. Değil mi? Ben çok beğendim yani. Bir tek ben mi beğendim ya bunu?
Çok güzel.
Güzel mi? Şöyle şu kasanın üstüne koymak istiyorum. Bakın şöyle. Bakalım. Of. Çok güzel durdu bak. Şu anda ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Hatta bir ışığı söndürelim. Ekip. Şu spot lambamızı söndürebilir miyiz? Bakalım full karanlıkta nasıl bir görüntü oluşacak. Of. Çok güzel. Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Çok harika oldu. Yani Migros'a gelmiş. Kaldıysa alabilirsiniz. Kaçırılmayacak bir ürün. Yani şu kamera şu anda yani bunu yansıtamıyor, ben söyleyeyim size. Bu kamerada gördüğünüzden daha güzel duruyor yani şu anda. Harika bir duruşu var. Uzaktan da alalım. Hatta bakın uzaktan dahi okunuyor. Et, hashtag tekno, et, hat <laughs> ve kalp. <laughs>
Evet.
Bakın okudum. O kadar uzaktan bütün şeyleri okudum. Ha bu şey ya. Uzaktan okudum deyince aklıma şey geldi. E, bu göz doktorlarına gittiğinde böyle harfler okutuyorlar işte. Bunun üstüne koyuyorlar harfleri. Büyükten küçüğe doğru oku bakalım diyor.
Evet.
Bir gözü kapatıyorlar.
Buna bunu Benzettim.
Evet, ona <laughs> benzettim. Çünkü uzaktan dahi okudum. O geldi direkt aklıma. Çünkü daha önce gitmiştim. Böyle bir sandalyeye oturtuyorlar. Uzaktan açıyorlar böyle bir tablo. Daha büyük tabii. Büyük harfleri çatır çutur okuyorsun hemen. Ama küçük harfleri okumakta zorlanıyorsun o kadar uzak olduğu için. Yani o aklıma geldi ama çok güzel duruyor şu anda. Nasıl yansıtabiliriz? Bakın şu anda arkada bizim çok tatlı bir ışık da var. Ama onu şu an kamera tam alamıyor. Yani çok güzel duruyor. Şöyle arkalara koysak kendi beyaz ışığı da vuracaktır. Çok güzel olacaktır gördüğünüz gibi. Evet, ürün böyle bir şey. Migros'tan siz de alabilirsiniz. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Time for laughter, time for tears, time to look back through the years. Moving forward, face your fears, it's alright.
Premium Beat dot com.
Don't count your chickens before they hatch. How many fireflies can you catch? Light your candle, strike the match, we got all night. Sweet surrender in this fight.
Premium Beat dot com.
Losing battle, try as you might. No easy way to learn to take a fall right. And it's alright.